Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir pilav tarifiyle geldim. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak tenceremin içerisine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağını aldım. Üzerine 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Ardından eriyen yağın üzerine doğramış olduğum kırmızı eti aktarıyorum. Et suyunu salıp çekene kadar eti kavuracağım. Bu aşamada ben kırmızı et kullandım. Siz dilerseniz tavuk bonfile etinden de hazırlayabilirsiniz. Evet, etim kavruldu. Şimdi üzerine ince doğramış olduğum bir adet soğanımı da ekliyorum. Soğanı biraz et ile kavuracağım. Kavrulan soğanın üzerine doğramış olduğum bir adet yeşil biberi ve bir adet kırmızı kapya biberi de ekliyorum. Biberleri çok fazla kavurmayacağım. Şöyle bir dakika kadar çevireceğim. Şimdi üzerine 1 yemek kaşığı kadar domates salçası ekliyorum. Domates salçasını da hafif kavuracağım. Pişirmiş olduğum et ve sebzelerin üzerine şimdi 2 su bardağı arpa şehriyeyi ekliyorum. Ardından şehriyeyi 1-2 dakika boyunca kavuracağım. Evet, şimdi pilava suyunu ekleyeceğim. 2 su bardağı arpa şehriyeye 4 su bardağı sıcak su dökeceğim. Yani ölçümüz 1'e 2. Evet, şöyle hafif karıştırıp üzerine tuzunu ve karabiberini ekleyeceğim. Yarım tatlı kaşığı kadar da karabiberi ekliyorum. Ardından tekrardan karıştırıp kapağını kapatıp kısık ateşte yaklaşık 20 dakika kadar pilavı pişirmeye bırakacağım.
Evet, pilavımız pişti. Şimdi kaşıkla tekrardan hafif bir karıştırıp kapağını kapatıp dinlendirmeye bırakacağım. Yarım saat dinlenmesi yeterli. Ardından servis edebilirsiniz. Gerçekten harika bir pilav oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Görüş ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ve böylelikle bir videomun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.